Herkese selam. Bayağıdır buradan selam vermemiştim. Şimdi üstüme hızlıca trench coat'umu giydim. Altında siyah eşofmanım var. Ve evden çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Bugün günlerden perşembe olduğu için bizim mahallede pazar var. Kardeşim de e, Muhammed bizde yani. Sabah kahvaltı yaptık hep beraber. Annemle beraber. E, ondan sonra yolda gelirken pazarı görmüş. Öve öve bitiremedi. Ben de unutmuştum pazar olduğunu. Annemle hep böyle her geldiğinde söylüyordum pazara beraber gidelim güzel olur diye. Böyle taze sebzesi, meyvesi her şey var. Parka da çok yakın. Karahan topunu aldık. Kısacası biz şimdi evden çıkacağız. Hava da güzel. Biraz pazara uğrarız. Sonra da Karahan dayısıyla parkta topuyla koşturur. Sahada daha doğrusu. O yüzden biz şimdi evden çıkalım. Karahan ne yaptın?
Yollar yeterli.
Karahan civcivleri çok sevdi. Ama öyle onlara şey yapıyor. Bayrakları çıkarıp çıkarıp takıyor tekrar. Karahan bir tanesi ayağına takıldı. Trafik yaptın komşu. Trafik yaptın. <laughs> Ben takayım. Ver.
Şaşırma.
Bu da ben takayım. Hadi bakalım. <laughs> Buraya da motorunu park etmiş salonun ortasına. Bize de yer bırakmadı. Masayı böyle çok sade dizdim çünkü birazdan herkes toplaşıyor. Biraz kalabalığız. Annem de çok güzel yemekler yaptı. Bir göstereyim. Şöyle darma duman mutfak şu an ama en son toplanacak. Burada pilav var. Tencerenin büyüklüğünü göstereyim mi bilemedim. Bayağı büyük. Şurada da etli kuru fasulye var. Biz buna bayram yemeği diyoruz. Bayram aşı diyoruz hatta. Burada da böyle cevizli, etli e, erik var. Erik ne ya? Biz erik aşı deriz. Erik aşı hatta. Bu aslında kayısı <laughs> gördüğünüz üzere. Burada ne var? Burada da böyle patatesli, üzümlü, bademli ve tel şehriyeli bir harç var. Bunu da pilavın üstüne ekliyoruz. Çok lezzetli oluyor. Birazdan sofrayı dizince tekrar gösteririm. Burada da Karahan'ın yemeği hazır. Ee, içinde böyle iki parça dana eti var. Bu muhtemelen ona iki maksimum üç gün yeterli olur. İki küçük patates var. Ee, bir küçük soğan var. Yarım kapya biber ve bir tane küçük yeşil biber var. Sarımsak da ekleyecektim ama bu seferlik eklemedim. Dedim zaten et var yeteri kadar ağır. Rondodan çektim. Karahan da yemeği hazır. Annemin maharetleri <laughs> bizim yemekler şu şekilde oldu.
Vallahi. Vallahi bilmem, hastalık maharetidir.
Çok güzel gözüküyor hepsi vallahi.
Afiyet olsun canım.
Bu şey mi?
Ee,
Kişmiş badem.
Neydi bir daha söyle.
Korkuteli armut.
Korkuteli armutu. Bunu kim uydurdu?
Teli armut. Bu yeşil armutu dedim.
Yok, Korkuteli armut.
Çok güzeldi.
Korkuteli
Bu nece? Ne,
Bak
armutuymuş ama şeker
hangi? Hep
şekli hiç
hastalarına
armut var.
armuta benzemiyor.
bayağı iyi geliyormuş.
Böyle daha bunlar lezzetli oluyor.
Kesince bir de göstereyim.
Evet dedim.
Buradan.
Annem mi getirir anlamadım.
Ha. Yok
Ben Apo'yu arıyor.
Gel gel.
oradan almış.
Apo.
Biz giden kere Muhammed gör diye seva sanalım saç
Apo. <laughs>
Gel gel gel.
baktık yüz elli T L. yüz elli T L koydu. Bu da yine böyle
Versene bir kabuk.
Aldım seni.
alıp.
Gel sana meyve vereyim gel.
Bu da onca alıp yüz elli T L yani.
Ne yemek istersin?
Ha?
Çilek mi?
Kedi mi?
İçine var.
Biz Irak'ta yedi,
Ben ne var Irak'tan
Yeniyor mu?
Irak'ta yedi bin
getirdi.
Kavun
Yine versene
tane.
gibi.
kabuğunu.
Ha?
Kabuk, kabuk.
Ben
Irak'ta
Ver kabuğunu.
sandım annem Irak'tan getirmiş.
yedi bin tane. Yok, bu sizinki beyaz, bizimki
Kabuğunu da değerlendirelim.
Oha.
sağ kırmızıdır.
Böyle sarı da salçalı bilen. Sarı da var.
Sarı değil. Bu akı dediği ayrıdır.
Bəli, sarı da var.
Bundan mı?
Bak böyle yerili.
Bence bu kabuğundan bir şey yok ya.
Tadına bir bakın bakayım. Ekşi mi tatlı mı?
Bu başka bir şey galiba anne ha?
Kabuğundan reçel yapılabilir.
Aynen bizimki de bundan ama bizimki kırmızı İran, İran şeyinden geliyor.
Nasıl tadı?
Çilek ablacığım.
Kırmızı lokuma benzer.
Hadi bunu ısır. Çilek.
Hmm.
Çilek ablacığım.
Nasıl?
Güzel.
Ya bak
Bundan soyayım mı sana?
Güzel mi diyorsun? <laughs>
Valla portakaldan farkı yok sevgilim.
Çok para verdim. <laughs>
ama biz yediğimiz
Güzel olması
Portakaldan
o bizim
lazım.
farkı yok.
Irak'ta kırmızıdır.
Kazıklamışsın.
Nasıl
Muhammed görmüyor sen?
Ama tadı güzel.
Bilin tadı yok ki.
Yani بس bu ondan değil hayat.
Yedin mi?
Yedim.
Dur bekle.
Vallahi ondan.
Portakal gibi, portakal tatsız versiyonu gibi ve susuz.
Sana da vereceğim bekle. Al bunu da sana soyayım.
Ama umarım faydalıdır.
Hala içinden kabuk soyuyorum şu kadar.
Ya kabuk da su.
Az önce kapı çaldı ve kargodan şöyle bir ürün geldi. Üstüne jelatini olduğu için çok belli olmuyor ama e, Pastel'in bir adet kaş sabitleyicisi, yani daha doğrusu transparan kaş sabitleyicisini aldım. Hatta kirpik maskarasıymış aynı zamanda ama böyle bir şey kim niye tercih eder bilemedim. Çok merak ediyorum. Kullanınca da size de bundan haberdar ederim faydalı mı, güzel durdu mu diye.
Biz buna şık mahşi diyoruz. Böyle karnıyarığın karışık versiyonu gibi kıymalı.
Gel hadi sen de öyle.
Biberli, soğanlı.
Yanına pilav, bal kabağı çorbası en azı benimkisi. Şöyle iftar saati sofraya oturuyoruz.
Ha.
Ayşe.
Ayısı gel sana.
Böyle.
Ayva tatlısı da böyle oldu
Ne ayısı?
<laughs> Ayısı çalıştı.
ama çok mükemmel ötesi içime sinmedi çünkü
Babası ayısına götür, ayısına.
Hayır baba.
kadayıf, e, kadayıf diyorum, ekmek ayvasından yapılması gerekiyormuş.
Ayısına götür. Ben dedim ki bakım çıkacak.
Bunlar biraz küçük kaldı ve çok sulanmadı. Ama yine de tadını bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Üstüne de kaymak koydum servis olarak.
Arzu.
Kim bu?
Babası, babası. Arabasını getirmiş babasına benimle oyna diyor. Pazar sabahından herkese günaydın. <laughs> Mutfakta tepemde güneş gözlüğünü unutmuşum. Çünkü az önce ekmek aldık Karan'la. Saçımı oynadık. Ekmek aldık, simit aldık. Biber eksikti, onu aldık. Şimdi babasına buradan bir espresso.
Domatesler çok kötü ama.
Küçüklerden yap bence. Ben yerinde olsam öyle yaparım. Çeri, şey, salkım domates de yaparım kesinlikle.
Niye? Salkım domates yirmi tane domates mi doğrayayım?
Ha?
yirmi tane domates doğramam gerekecek.
Niye çeri domates değil ki onlar? Bunun bir, birazcık küçüğü, görmedin mi? Salkımı diyorum. Çeriği demiyorum. Çeri de var, salkım da var.
Baba, baba, baba,
Çeriği demiyorum.
baba, baba, baba,
Şeyli olanlar, saplı olanlar.
O zaman bundan lazım. Bunun beş tanesi bir tane yapıyor.
Karar senin. Keyif senin, karar senin. Kan senin, damar senin.
Zaten.
Ben kendime French press'te yaptım kahveyi. En lezzetli böyle oluyor bence.
Hop hop.
Yani sade kahve içeceksem böyle sütsüz vesaire kesinlikle böyle deniyorum. French press'te tamamen kaynamış, çok az dinlendirilmiş suyla yapılıyor. Daha sonra bekletiyorum. Tam üç dakika, üç dakika sonra presleyip kahvemi içiyorum.
Domatesi var ya, su yok.
Mutfak buz gibi oluyordu.
Oraya bez mi koydun?
Evet.
Bez tutmaz ki, bez delikli zaten.
Tamam. E, hiç yoktan o korkunç rüzgarı tuttu.
Öbür şey nerede?
Ne?
Aparatı vardı onun.
Altında. Şöyle. Domatesleri rendeledi ama biberleri çok ince doğruyor. Bu Okan Şef'in menemen tarifi. Soğansız mı olacak?
Hı hı.
Geçen hafta soğansız mıydı? Geçenlerde en son.
Evet.
baba, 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 baba,
Çok az tereyağı ve sıvı yağ. Okan zor şartlar altında menemenini yapıyor şu an çünkü Karan oradan darlıyor, ben buradan.
baba, baba, baba.
Ah, vurdum kafayı.
Bak o...
Tamam, yanındayım, sakin.
Ah,
Sen çok rahat bir insansın.
<laughs> Ama hep yanındayım, burada oturuyor. Değil mi anneciğim?
anne,
Anne dokunmuyorsun ama hiçbir şeye. Evet, evet.
anne,
Ne o? Nam nam mı? Geçen bak aynı böyle gösterdi. Göster babana. Parmağını ağzının içine kadar soktu. Acıktığında bana dedi ki nam nam.
anne,
Yemek yemedi mi?
<laughs> Alırız, beğenmiyorsun.
anne,
Efendim. Niye çalıştırdın onu? Niye çalıştırdın anneciğim? Karan airfryer'ı çalıştırmış da. Şuraya basmış, airfryer'ı çalıştırmış. Aslında bu hoşuna gidiyor. Bitti diyor, duydun mu? Bitti. Bitti mi? Bitti yapalım mı? Bitti. Bozacağız ama yeter.
Niye çattın kaşlarını?
Kısarım sana. Kısarım sana.
Bilmiyorum yar suç.
Buldun mu?
Evet.
Biber salçası da yeni mi çıktı? Domates salçası koymayacak mısın? Benim buzdolabı hiç böyle olmaz arkadaşlar. Bayağı kötü bir görüntüsü var. Hatta şurada kıyma bile var. Annemin ısrar kıyameti üzerine bu kıymanın yumuşak kalması gerekiyormuş. Bir günden bir şey olmaz dedi. Bugün böyle ee, ne deriz ona? Bildiğimiz köfte gibi.
Hadi oradan.
Hadi oradan. Köfte gibi bir şeyler yapacak yani. Şu görüntüden hiç hoşlanmıyorum. Burası darma duman. Ee, bitmedi mi iş? Yumurta aldın mı?
Şey alacaktım
Organikten mi alıyorsun? Normalden mi? Ben olsam organiği ziyan etmezdim ben hemen.
ben. Niye? Menemende organik sen hiç yedin mi?
Güzel mi oluyor?
Tabii canım.
Anne diye düşünüyorum.
Ne da olsa yumurta diye bir şey yok.
Ya bir dur.
Çay demledin mi?
Demledim tabii.
Adamsın ya.
Bir şey diyeceğim. Sen evlenmeden önce de menemen yapıyor muydun?
Hayır.
Hiç mi yapmadın hayatında? Sıfır.
Yapardım ya.
Nerede yaptın mesela? Askerde mi?
Askerde hiç yemek yapmadım.
Baba, baba,
Peki, peki nerede yaptın menemen?
Evde yaptım, annemin evinde.
Ha.
Köyde yaptım.
Vallahi. Yani baya baya böyle yapıyor muydun yoksa ustalaştın mı şimdi? <laughs>
Yapıyordum ya.
Merak ettim.
baba,
Köyün
Babişim.
baba, baba,
haricinde.
Babacım, babacım.
baba,
Ne? Baba namna mı hazırlıyor bak namna. Namna. <laughs>
Ben ölürsem saçları ayrı.
Kafasına süreceğim, kafasına. <laughs> Isırmışlığım var. Isırmışlığım var kafasını. Hayır, tokat yok. Hmm, sarıl anneye.
Otur.
Babası da gel, sen de sarıl de.
Nerede?
Ne o? Bitmiş mi? Hepsini kullan, doldur onu. <laughs> Yiyeceğim, beynini yiyeceğim ya. Yiyeceğim yok. Hayır. Tokat yok dedim kaç kere. Tokat yok. Tıkı tıkı da yok. Hayır, acıyor canım. Hayır. Ben sana tokat atıyor muyum?
Anne.
Isırıyorum ama. <laughs> Martı. Koş martı.
Ter kokulu.
Turşuhan. Karan bugün Turşuhan denmeyi hak etti. Turşuhan, Turşuhan. Banyo zamanı.
Uf.
Turşuhan.
Hep turşu kokuyor.
Rızık zamanı. Turşuhan. Turşu gibi kokuyor turşu. Ay, kaşar koydun mu? Koydun mu?
Herhalde.
Ben çekmeyi unuttum ya tamamen. Altını kapat bence. Şöyle göstereyim. Bence kalanını sıyırırız. Mis mis mis. Okan'ı içeri yolladım ki şunu tek başıma sıyırayım. Şık şık. Babası koş, rızık zamanı. Minimal kahvaltımız bu şekilde hazır. Herkese mutlu pazarlar.